İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Bugün sizlerin karşısında on sekiz Aralık şiiriyle beraberim. Yazarı Cemal Süreya, seslendirmesi ben Deniz Ali Altınbaş sizlerle efendim. Keyifli dinlemeler dilerim. on sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen beşte o salonda kişi nasıl kestirebilirdi ileriyi? Siz kazı bilimler, alın yazısı bilimler, geçsin, yıllar geçsin, seneler gibi. Olur mu anımsamamak on altıncı Louis'i? on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuz akşamı Louis şöyle yazmamış mıydı defterine? Bugün kayda değer bir şey yok. Kehanet adlı kısacık bir şiir buldum. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Bu şiiri ben çok severim. Bende bıraktığı bir anlam da vardır bu şiirin. Hem üstüne konuşacağım hem de bu şiirin bendeki anlamına geleceğim. Aynı şiirde dediği gibi bugün özel, geçmiş yıllara, geçmiş senelere özel on sekiz Aralık bugün kayda değer bir şey yok. Diyeceksiniz ki niye öyle dedin? Şiirde olanı dedim. Gerçekten bugün kayda değer bir şey yok. Şiir çok özel bir şiir aslında. Şu ilk dörtlük beni çok etkiler ne zaman okusam bu şiiri. Aslında bu şiiri okumak için bugünü iple çektim de diyebilirim. Ee, çünkü bu şiirde beni böyle rahatlatan, ferahlatan bir şey var. Ve bunu bir on sekiz Aralık'ta okumayı, geçmiş yıllardaki on sekiz Aralık'ta hiç okuyamadım bu şiiri. Ama bu sene bu on sekiz Aralık'ta okumak, inanın bana gerçekten rahatlatıyormuş insana. Bir daha tekrar edelim bu ilk dörtlüğü. Kişi nasıl kestirebilirdi ileriyi? Siz kazı bilimler, alın yazısı bilimler, geçsin, yıllar geçsin, seneler gibi. Buraya kadar diyebiliriz bu şiir için. Diyeceklerim bu kadardı. Duygularınızı insanlara ya da herhangi bir şeye asla ve asla kullandırmayın, satmayın. Çünkü ne zaman bir alçak sevgiyle teğet geçerseniz o zaman o yüksek kalbiniz o teğet geçmekten çok etkilenir.
Bazen ne şan, ne şöhret, hiçbir şey yoktur. Aynı bu şiir gibi bir beyaz kağıt, hatta bir paçavra kağıt vardır diyelim. Şiire demiyorum bunu, o kağıt parçasına diyorum. Bazen içinizde bir dirhem korku, bir dirhem aşk da kalmış olabilir. Biliyorsunuz ki yaşam olduğu sürece umut her zaman vardır. Asla umudunuzdan vazgeçmeyin. Kendinizi asla ve asla kimseye kullandırmayın, peşkeş çekmeyin. Ya da sadakanıza sahip çıkın diyelim. Hoşça kalın efendim.